Merhabalar. Bugün de size Zontes'in Türkiye'ye yeni gelen 125 cc'lik modeli olan ZT125M koduyla Mondial'in distribütörlüğünü yaparak getirdiği modeli gösteriyor olacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi motor 4 farklı renkle geliyor. 2 tane parlak gri ve siyah, 2 tane de mat, yeşil ve lacivert. Favorim yeşil arkadaşlar. Hepsine yakından baktım. Nokta atışı yeşilin çok farklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi akümüz siyah motorla takılı olduğu için ve siyah motoru test ettiğim için size siyah üzerinden anlatıyor olacağım. Küsuratları atarak konuşacağım. 15 kW ve 13 Nm, 14,5 beygir gibi bir motor gücüne sahip bu motor. Ön ve arka jant çapı 14. Önde 170, arkada 120'ye 80 gibi bir lastik ebatı kullanılmış. CST marka lastiklerle geliyor. Ön ve arkada ABS fren sistemi mevcut. Fakat traction kontrol bu üründe bulunmuyor. Yanlış görmediysem ön ve arkadaki diskin boyutu, çapı aynı. 240-245 milim gibi de bir diski var. Buna spekte bulamadım. Üzerinde de yazmıyor. Görsel olarak analizim 240-245 milimetre gibi. Ön tarafta Zontes'in kendi çift kaliperli, arkada da yine Zontes'in kendine ait tek kaliperli bir fren sistemi bulunuyor. Tüm ürünlerin jantları siyah renk. RZ'de biliyorsunuz gold ve siyah olarak vardı. Fakat 3 rengi vardı. Bu motorda 4 renk fakat tümünün jantları siyah piyano black olarak gelmiş durumda. Üründe arkadaşlar elektrikli ön cam var. Güzel, rahat bir selesi var. Oturma pozisyonu son derece güzel. Su soğutmalı bir motoru var. Motor bloğu var. Yeni Euro 5 normunda egzoz ve katalizörü mevcut. Radyatör peteği gayet iş yapar konumda, büyük ve hava menfezini doğrudan yandan radyatörü soğutacak şekilde güzel bir çıkıntıyla tasarlamışlar. Bu diğer PCX'te çok daha ince. Kapağı güzel düşünmüşler. Bir koruma yapmışlar etrafına. Arka teker üstü çamurluk tutucu mevcut. Ön ve arka aydınlatmaları olduğu gibi LED. Yine bu ürün akıllı anahtar sistemiyle çalışıyor. Gen 2 geçiyor bunlar. Birini bileğinize takabiliyorsunuz bileklik olarak. Diğerini de bu şekilde anahtarlık olarak kullanabiliyorsunuz.
Ürünün LED olduğunu söylemiştik. Gösterelim. Bu şekilde açılışı olan Zontes logolu bir ekrana sahip. RZ'de olan kapakta Zontes yazısı yok. Bu üründe var. Display çok büyük değil arkadaşlar. Şöyle 4 parmağı 6-7 parmak gibi. Şu an net ölçüsünü bilmiyorum. Çünkü bu tarz bilgiler yazmıyor spekte. Bu şekilde bir arayüzü var. Lastik basınç sensörü var. Lastiğinizin içerisindeki hava basıncını ve sıcaklığını görebiliyorsunuz. Yine Bosch'un beyni var. Tam sessiz demeyelim ama sessiz çalışan bir marş motoru var. Motorda beğenmediğim biraz titreşim var. Muhtemelen yeni olduğundan olabilir. Yani o konuda beğenmedim diyerek kötü özellik demek istemiyorum. Sadece bana göre biraz titreşimli geldi motor. Aynalardan da şöyle sabit tutayım. Görebildiğiniz kadar bir titreşim mevcut. Elektrikli ön cam var. Bu şekilde ayarlanabilir. Yine bu ön camı aftermarket olarak ya da gruplarda satanlar var. Orijinal tur cam olarak da alabilirsiniz. Ya da Çekmeköy'de bir abimiz yanlış hatırlamıyorsam 68 santim gibi bir tur camı imalatı yaptı. 1600 ya da 1400 lira gibi de bir fiyat bandına sahip. Ondan da alabilirsiniz. Gündüz farları bu şekilde. Üstteki uzun, alttaki kısa far. Şimdi onları gösterelim. Aydınlatmalı bir far kütüğü var. Bunu açtığınız zaman şunların içerisinde kırmızı kırmızı ışıklar yanıyor. Farı açtığınız zaman gündüz farı kendini kısıyor. Normalde 5 ledle çalışırken birer led yanıyor. Kısa farda alt kısım yanıyor. Uzun yapalım. Uzun da üst taraf gerçekten çok çok daha parlak. O gözle görülür bir fark var. Önde 3,5 santim genişliğinde bir amortisör var. Güzel izolasyonu yapılmış. Arkada bu 3 santim olarak ayarlanabilir süspansiyon koymuşlar fakat biraz ince. Diğer hoşuma giden özelliği ise servise ihtiyaç duymadan buradaki tek vidayı açarak bu hava filtresini içeriden çıkarıp temizleyip geri takabilirsiniz. Herhangi bir servise ihtiyaç duymazsınız. Çok daha pratik yapmışlar. Bu da çok hoşuma gitti. Yine Huracan videomda eleştirdiğim, bakın motor bloğu üzerine denk gelen hava filtresine Giden borunun üzerine alüminyumdan bir izolasyon yapmışlar ki motor bloğundan gelen sıcaklık o boruyu eritmesin diye. Huracan videomda eleştirenler olmuştu. Sebebi bu. Güzel bir su pompası koymuşlar buraya. İlave olarak, yani motor bloğunun içerisinde değil de bunun dışarısına konumlamışlar. Çok daha pratik olmuş. Yine tek tıkla açılabilen, kaydırmazı olan güzel bir ayaklık var. Bu motor siyah olsa da yanında hoş bir renk var. Oturma pozisyonu olarak güzel. Selesi gayet konforlu. Fakat RZ'den biraz ufak selesi. Sele altı bu şekilde tek kask alabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 20-22 litre gibi bir sele altı var. Bazı large X large kasklar sığmayabiliyor modeline göre. Bir adet kullanma kılavuzu, bir adet yağ filtresi, bir adet bileklik. Şu tıpalar buralara takılıyor. Akü takılmış fakat akü üzerine lastiği takılmamış. Bu da ön camın olduğu yere tur camı taktığınızda tur camının arasına konumlanıyor. Fakat üründe tur camı göremedim. Bir de havadanlığı mevcut. Koltuk bu şekilde. Arka tutamakta kendi üzerinde çanta demiri yeri mevcut. Genelde şat çanta öneriyor bu marka. Bazı çantalar olmayabiliyor. Bunun için çanta demirine ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Buna da yine yanlış bilmiyorsam Ömer Özen abimiz Trendyol'da RZ250S diye çanta demiri satışı mevcut. Trendyol'dan almak istemeyenler yorumlara yazarsa kendisi Trendyol kesintisi olmadan havale yoluyla daha indirimli bir şekilde gönderebiliyor. Motorda dediğim gibi favori rengim bu arkadaşlar. Çok hoş duran mat yeşil turkuaz karışımı. Bir de bunu piyano bilek siyahla kombinlemiş. Evet, bu güzel motorların 4 renginin olduğundan bahsetmiştim ve favori rengimin bu yeşil turkuaz karışımı olan motor olduğundan video başında da bahsetmiştim. Mat bir renk ama çok hoş bir renk. Bakın, buna seramik ya da PPF yapıldığında çok şık duracağına inanıyorum. Bu PCX ve Forza'da da olan bir renk ama renk tonunda biraz farklılık var. İki tane mat, iki tane de parlak mevcut. Abimizde de Seha var. Geldi baktı. O da bu motoru duymuş. Şu an içeride pazarlığını yapacak. Ne kadar bu motor? 129.000 TL arkadaşlar. Haziran'ın 20'sindeyiz. Motor daha yeni geldi. 129.000 fiyat bandında nakit fiyatı ne kadar olduğunu sorduğumda, taksit imkanı var mı dediğimde de 140.000 liraya 40.000 lirası nakit, kalan 100.000 lirasını da karta göre 8, 9, 12'ye kadar bölebileceklerini söylediler. Neredeyiz? Kızılarık'ta Azmioğlu motordayız. Mondial bayi. Antalya'da birkaç bayileri daha var.
Bayağı da çeşitli ürünler var. Yer Kızılarık'ta. Burada malum çok motorcu var. Deniz Motor'un karşı kısmında Azmioğlu Motor olarak Deli Emin'in selamının olduğunu söylerseniz yine fiyat konusunda özellikle nakitte biraz daha indirim yapacaklarını düşünüyorum. Almak isteyen arkadaşlara da ürünü ben kullandım ama size gösteremiyorum plakasız olduğu için. Malum sebeplerden dolayı plakasız motorla çekim yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çok kısa bir deneyimim oldu. Şu an motor 4 kilometreye geldi. Yani 4 kilometredir kullandım. Rodajda olduğu için de çok fazla da zorlayamadım. Ani kalkışlardan kaçındık. Ama stabilizesi iyi. Hafif de bir motor. 160 kilogram da bir ağırlığı gözüküyor. Sehpaya da rahat kalkıyor bu motor. Düşünen arkadaşlar için umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yine kanalımda Zontes'e ait birçok video var. Birçok motor kıyası var. Onlara da göz atmanızı tavsiye ederim. Bu videoyu da izlediğiniz için size teşekkür ederim.